Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Pençekilit Harekatı bölgesinde terör örgütü mensuplarınca kullanılan bir mağaradaki arama tarama faaliyetinde metan gazından etkilenen 12 askerin şehit olmasına ilişkin, bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olay, başlattığımız idari tahkikat ile en ince ayrıntısına kadar incelenecektir, dedi. Bakan Güler, Hakkari'deki şehit uğurlama töreninin ardından Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Hakkari Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ali Çelik ile Yüksekova 3. Piyade Tümen Komutanlığı'na geçti. Güler, burada konuşma yaptı.
Bu elim hadise sonucu maalesef 12 kahraman silah arkadaşımız şehit oldu. Daha önce şehit olan silah arkadaşımızın aziz naaşına ulaşma gibi ulvi bir görevde gösterilen büyük cesaret ve fedakarlık, Türk ordusundaki silah arkadaşlığının tarihe geçen emsalsiz örneklerinden birisini teşkil etmiştir. Acımız büyük ve hislerimiz tarifsizdir. Yüreğimiz dağlansa da biliyoruz ki aziz şehitlerimiz, milletimizin özgürlük ve bağımsızlığının simgesi olarak şanlı tarihimizin en müstesna köşesinde daima yer alacaklardır. Bizler de şehitlerimizin kıymetli hatıralarını her zaman minnetle yaşatacak, fedakarlıklarını daima şükranla yad edeceğiz. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olay, başlattığımız idari tahkikat ile en ince ayrıntısına kadar incelenecektir. Bu vesileyle aziz şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli aileleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve asil milletimize başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Şehitlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri aynı azim ve kararlılıkla faaliyetlerine devam edecektir. Saygılar sunarım.
Şehitlerin naaşlarının Ön birlikleri! Hazır ol! Çek! Oyna!
Pençekilit Harekatı bölgesinde terör örgütü mensuplarınca kullanılan bir mağaradaki arama tarama faaliyetinde metan gazından etkilenerek şehit olan 6 askerin naaşı memleketlerine uğurlandı.
Alması sonucu Işık bölgesinde icra edilen mağara arama faaliyeti esnasında metan gazına maruz kalması sonucu Işıklı Seyyar Saha Hastanesi'ne sevk edilmiş, yapılan tüm müdahalelere rağmen Gültekin 7 Nisan 2002 tarihinde İstanbul ili Üsküdar ilçesinde doğmuştur. Şehit Piyade Sözleşmeli Ahmet Gültekin.
Yüksekova Selahattin Eyyubi Havalimanı'nda düzenlenen törende Şehit İstihkam Üsteğmen Ege Akar, Mühimmat Assubay Kıdemli Çavuş Abdurrahman Akdoğan, Piyade Sözleşmeli Erler Ahmet Kuşak, Özkan Özkanlı, Ahmet Gültekin ve Mahsun Yeşildemir'in Türk bayraklarına sarılı naaşları alana getirildi. Saygı duruşunda bulunulmasının ardından şehitlerin özgeçmişleri okundu, dua edildi. Daha sonra silah arkadaşları tarafından omuzlarda taşınarak Türk Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklara konulan şehitlerin cenazeleri memleketlerine uğurlandı. Törene, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Hakkari Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ali Çelik, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Necip Çarıkçıoğlu, Vali Yardımcıları, İl Emniyet Müdürü İdris Yılmaz, Yüksekova Kaymakamı Mustafa Akın, siyasi parti temsilcileri, kurum amirleri, polis ve askerler katıldı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ile Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İş yurdu çalışmalarının desteklenmesi işbirliği protokolü imza töreninde konuştu.
Değerli misafirler, bakanlığımız teknik bir bakanlık olduğu kadar 7'den 77'ye kadar toplumumuzun her kesimine değen bir özelliğe de sahip. İşte bu geniş faaliyet alanında toplumun her kesimine yönelik fayda oluşturmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün Adalet Bakanlığımızla iş yurdu çalışmalarını desteklemek amacıyla bir işbirliği protokolü imzalayacağız. Ama sadece bir protokole imza atmakla kalmayacağız elbette. Aynı zamanda adalet, merhamet, kalkınma ve sürdürülebilirlik ilkelerini bir araya getiren yepyeni bir vizyonun da kapısını aralamış olacağız.
Bakan Yumaklı, orman kahramanlarımız cansiparane görevlerini sürdürüyorlar.
Bu süreçte yeşil vatanı korumak için başta İzmir Ödemiş olmak üzere bu yangınlarda şehit olan iki kardeşimiz oldu. Bütün orman şehitlerimizi de bu vesileyle rahmetle, minnetle yad ediyorum. Yeşil vatanımızı korumak için gözümüzü bile kırpmadan canımızı verdiğimiz gibi geliştirmek için de yoğun bir mücadele içerisindeyiz. Tabii her yangından sonra bu yanan yerler ne olacak gibi dezenformasyonla karşılaşıyoruz ama yanan yerlere kanun gereği ağaçlandırmadan başka bir şey yapılmadığını, mutlaka takip eden yılın sonuna kadar buraların fidanla ve tohumla buluşturulduğunu her seferinde ifade ediyoruz. Bir kez de bu vesileyle söylemiş olalım.
Adana Valisi Yavuz Selim Köşger, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında düzenlenen toplantıda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Köşger, Adalet Bakanlığı Adana Göltepe Eğitim Tesislerinde gerçekleştirilen toplantıda, söz konusu vatan olduğunda Türk milletinin tek vücut olduğunu söyledi. FETÖ'nün, 15 Temmuz 2016'daki darbe girişimiyle milletin birlik ve beraberliğini sonlandırmaya teşebbüs ettiğini belirten Köşger, şöyle konuştu.
Kendisine meydan bulan bütün suç unsurlarıyla ilgili mücadele bir birlik, beraberlik ve dayanışma içinde bir devlet duruşuyla, devlet eşgüdümüyle yürütülüyor. Yani son dönemde çok sayıda yakalanmış olmasının arkasında biraz o var. Yani ya İl Tarım, ilçe teşkilatları, yerel yönetimler, emniyet güçleri, jandarma dahil o dediğiniz konuyla ilgili adını anmak istemiyorum. Yani Adana'nın imajıyla yan yana gelmemesi gereken bir iş o. O sebeple yani bizim iddialı olduğumuz bir konu.
Bu kalkışmada esasen hedeflenen topyekun ele geçiriş değil, belki de ülkeyi iç savaşa sürüklemekti. Milletin feraseti, cesareti, dirayeti ve sağduyusuyla karşı karşıya kaldılar. Milletimizin o gece birlik beraberlik içinde, aslanlar gibi davranması neticesinde bu badireyi savuşturmuş olduk. Bu farkındalığın ve direnişin devam ettirilmesi lazım. Köşger, basın mensuplarının 15 Temmuz'da kahramanca duruş sergilendiğini dile getirdi. Adanalı gazetecilerin de aynı bilinçle görevlerini yaptığını belirten Köşger, şunları kaydetti. Bu topraklar bereketli, stratejik, medeniyet doğuran ve tüm dünyanın gözünün üstünde olduğu topraklar. Allah bu memlekete bir daha 15 Temmuzlar, İstiklal Savaşları yaşatmasın. Devletimizin varlığı dünyadaki adaletin, hakkın ve hakkaniyetin tesisi açısından önemli. Konuşmamın ardından basın mensuplarıyla sohbet eden Köşger, kentteki yerel gazetelerin 15 Temmuz'daki darbe girişimine ilişkin haberlerini içeren gazete küpürlerinin bulunduğu sergiyi gezdi. Toplantıya, Adana Cumhuriyet Başsavcısı Altuğ Kürşat Şahin ve Çukurova Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Cafer Esendemir de katıldı.
Gözaltındaki Zeydan Karalar'dan şehit askerlerimiz için mesaj var. Başkan Zeydan Karalar'ın mesajı şöyle. Dün Kuzey Irak'ta 12 askerimizin şehit olduğunu konumum itibariyle bugün öğrendim. Her şehit haberi geldiğinde ciğerimiz yanıyor. Şehir haberlerini almayacağımız günler hasretiyle şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar diliyorum. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in tutuklanmasına ilişkin, Antalya'ya, Antalyalı turizmciye, Antalyalı esnafa, Antalyalı'nın kendisine ve Türkiye'ye kötülüktür ifadesini kullandı. Özel, CHP Genel Merkezi'nde, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ve beraberindeki heyette bir araya geldi. Yaklaşık yarım saat süren ziyaretin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Özel, dayanışma ziyaretinde bulunan Özdağ'a teşekkür etti. Özgür Özel, bir basın mensubunun, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in tutuklanmasıyla ilgili değerlendirmesini sorması üzerine, Böcek'in tutuklanmasının CHP'ye kötülük olduğu değerlendirmesini yaptı. Özel, Antalya'ya, Antalyalı turizmciye, Antalyalı esnafa, Antalyalı'nın kendisine ve Türkiye'ye kötülüktür. Sadece CHP'nin iki kez üst üste kazandı diye çıldırdıkları, hazmedemedikleri bir şehre cezadır. CHP'ye cezadır. Türkiye'ye de büyük bir kötülüktür, dedi. Özel, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin durumunu da göreceklerini belirterek şöyle konuştu.
Bu kadar suçsuz, bu kadar günahsız insanları Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi bir düşman hukuku içinde, bir büyük İstanbul'da hiçbir şey bulamıyor. Antalya'da, Manavgat'ta bir görüntü bulmuş. O görüntüye AK Partililer tepki göstermeden ben tepki gösterdim, muhakkik tayin ettim. Ve deniyor ki ya hiçbir yerde delil yok, burada kumpas kuruldu, kumpas olduğu çıksın kardeşim dedim. Bir delil olursa hukuka ne kadar saygılı olacağımızı herkes görsün. İstanbul'da 109. gün bugün bir kör kuruş ya, bir delikli para bulup da bir kasadan, bir evden böyle bir havaya atsınlar da görelim ya. Bir delikli parayı havaya atsınlar delil bu diye. O yüzden arkadaşlarımız için üzgünüz ama mesele düşman hukukudur. Mesele artık esirdir onlar. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin, Atatürkçülerin iktidarına karşı girişilen darbede esir düştü arkadaşlar. Günü gelince esirlerimizi geri alacağız. Ne yapalım?
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da ziyarette, düşmanceşçi hukuku uygulamalarına olan muhalefetlerini ve anayasanın 10. maddesinin tekrar yürürlüğe girmesi konusundaki isteklerini ifade ettiklerini dile getirdi. Bir basın mensubunun, CHP'nin İstanbul Saraçhane'de düzenlediği mitinge Zafer Partililerin katılmaması yönündeki talebinin görüşmede gündeme gelip gelmediğinin sorulması üzerine Özdağ, şunları kaydetti.
Hayır, bu konu, bu görüşmemizde bu gündeme gelmedi. Ancak bir provokasyon öngörümüz vardı ve bu provokasyon öngörüsünden dolayı parti teşkilatlarının katılmamasını yazılı olarak istedim. Ve bu açıklamanın faydası da oldu. Yine bir provokasyon girişimi oldu ve Allah'a şükürler olsun ki çok gelişmeden sönümlendi.
Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde bir mağarada arama tarama faaliyeti sırasında metan gazına maruz kalarak şehit olan uzman çavuş Ümit Üzüm'ün şehadet haberi, Sivas'taki ailesine ulaştırıldı. Askeri yetkililer, şehit Üzüm'ün 4 Eylül mahallesindeki evinde yaşayan eşi, Nazan Üzüm'e ve çocuklarına şehadet haberini iletti. Türk bayrağı asılan şehidin evine, acı haberin duyulmasıyla yakınları ve komşuları da geldi. Evli ve 3 çocuğu olan şehidin cenazesinin memleketi Kayseri'nin Sarız ilçesinde toprağa verileceği öğrenildi. Pençe-Kilit Harekat Bölgesi'nde bir mağarada arama tarama faaliyeti sırasında metan gazına maruz kalarak şehit olan piyade uzman çavuş Enver Yaman'ın şehadet haberi, Niğde'deki ailesine ulaştırıldı. Askeri yetkililer, merkeze bağlı Edikli beldesinde yaşayan şehit Yaman'ın ailesine şehadet haberini iletti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Toplanmamıza vesile olan
Türk bayrağı asılan şehidin baba evine, acı haberin duyulmasıyla yakınları ve komşuları geldi. Vali Yardımcısı Mutlu Elmalı ve Garnizon Komutan Vekili Binbaşı Cengiz Yoldaş da eve gelerek aileye taziyelerini iletti. Evli ve iki çocuğu olan şehidin cenazesinin yarın defnedileceği öğrenildi.
Sen rızan için Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet. Evet.
CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Deniz Yücel, Türkiye'nin ana muhalefet partisi liderinin, son seçimlerde Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanının ülkenin geleceğine dair kaygıları dile getirmesinin, sandık çağrısı yapmasının, demokrasiye, seçme ve seçilme hakkına sahip çıkmasının neresinden suç çıkardınız, dedi.
Öncelikle sözlerime başlamadan önce Irak'ın kuzeyinde şehit düşen 12 kahraman Mehmetçiğimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Ve toplantı öncesinde basın camiası adına çok üzücü bir haber aldık.
Yücel, CHP Genel Merkezi'nde düzenlediği basın toplantısında, Pençekilit Harekatı bölgesinde şehit düşen 12 Mehmetçiğe Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diledi.
Türk basınının duayen kalemlerinden Hikmet Çetinkaya'nın vefatını da üzüntüyle öğrendik. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine, okurlarına, Cumhuriyet Gazetesi ve basın camiasına başsağlığı.
Gazeteci Hikmet Çetinkaya'nın vefatını da üzüntüyle öğrendiğini belirten Yücel, Çetinkaya'ya Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine, Cumhuriyet Gazetesi'ne ve basın camiasına başsağlığı dileğinde bulundu.
3 belediye başkanımız yine şafak operasyonları ile gözaltına alındı. Bundan sonra nasıl bir tavır alacağımızı belirlemek için önce cumartesi günü öğlen Merkez Yönetim Kurulumuz Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in başkanlığında toplandı.
Yücel, CHP'li 3 belediye başkanının gözaltına alındığına işaret ederek, Cumartesi günü Merkez Yönetim Kurulu'nun CHP Genel Başkanı Özgür Özel Başkanlığında toplandığını, ardından da dün parti meclisini topladıklarını anımsattı.
Ardından da dün parti meclisi toplantımızı gerçekleştirdik.
Bugün de önce il başkanları toplantısı, ardından milletvekilleriyle kapalı grup toplantısı yapacaklarını aktaran Yücel, hafta ortasında da tüm belediye başkanları ile Ankara'da toplanacaklarını söyledi.
Bugün de önce il başkanları toplantımızı, ardından da milletvekillerimizle kapalı grup toplantımızı yapacağız.
Kimse bu yaşananlara karşı sessiz kalmamızı beklemesin.
Hafta ortasında da tüm belediye başkanlarımızla Ankara'da toplanacağız.
Kimse bu yaşananları normalleştirmemizi beklemesin, diyen Yücel, şöyle devam etti.
Kimse bu yaşananlara karşı sessiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmak, yerel yönetimlerdeki gücümüzü zayıflatmak, iktidar yürüyüşümüzü sekteye uğratmak için akla hayale gelmeyecek kötülükler bir bir devreye sokuluyor. Bu saldırıların, bu soruşturmaların, bu tutuklamaların neden yapıldığını biliyoruz. Biz haktan, hukuktan, halkın iradesinden başka yol bilmeyiz. Biz kumpas bilmeyiz, yolsuzluk bilmeyiz, hırsızlık bilmeyiz, halkın gönlünü kırmayız. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, soruşturma açanlara ve açtıranlara sesleniyorum. Türkiye'nin ana muhalefet partisi liderinin, son seçimlerde Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanının ülkenin geleceğine dair kaygılarını dile getirmesinin, sandık çağrısı yapmasının, demokrasiye, seçme ve seçilme hakkına sahip çıkmasının neresinden suç çıkardınız?
Rusya'nın gece saatlerinde Ukrayna'nın güneyindeki Odessa kentine düzenlediği hava saldırısında bir kişi hayatını kaybetti. Ukrayna Acil Durum Servisinden yapılan açıklamada, saldırı sonucu kentte bulunan bir otoservisinin idari binası ile çevresindeki 10 garaj ve birkaç inşaat konteynerinin hasar gördüğü bildirildi.
Saldırıda çok sayıda araba, kamyon ve bir otobüsün tamamen yandığı, çıkan yangınların ise itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede kontrol altına alındığı belirtildi.
We don't want Netanyahu here.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da bulunan Beyaz Saray önünde, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu protesto etmek amacıyla gösteri düzenlendi. Göstericiler Filistin bayrakları ve pankartlar taşıyarak Gazze'ye yönelik askeri operasyonları kınadı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e verdiği desteğin son bulmasını talep etti. İsrail ordusu, Gazze şeridinde 19 Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkesin ardından 18 Mart sabahı şiddetli saldırılarına yeniden başladı. İsrail'in Gazze şeridine 7 Ekim 2023'ten bu yana düzenlediği saldırılarda en az 57.418 Filistinli hayatını kaybetti, 136.261 kişi de yaralandı.
Say it loud and say it clear. And Netanyahu is your
İsrail'in ateşkesi bozduğu 18 Mart'tan itibaren Gazze'ye düzenlediği saldırılarında ise 6.860 kişi yaşamını yitirdi, 24.220 kişi yaralandı. İsrail ordusu, Gazze şeridinde işgali genişletecek ve kalıcı hale getirecek saldırı planını uygulamaya başladı. Başbakan Benjamin Netanyahu, Gazze şeridinin tamamını işgal edeceklerini duyurdu.
We the people won't be silent.
Filistin'e destek veren bir grup gösterici, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek için New York kentindeki St. Patrick Kilisesi'nin önünde toplandı. Eylemde Özgür Filistin pankartları taşıyan göstericiler, Amerika Birleşik Devletleri yapımı silahlarla hayatını kaybeden Filistinli çocukları anmak için kilise önüne çocuk ayakkabıları bıraktı. Üniversite öğrencisi genç kız, yaz tatilini geçirmek için geldiği Antalya'nın Manavgat ilçesinde ağabeyi tarafından bıçaklanarak öldürüldü. İzmir'den ailesinin yaşadığı Manavgat'a gelen Ege Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencisi Nazife A ile ağabeyi M.A. Şelale Mahallesi, 3557 sokaktaki evlerinde henüz bilinmeyen nedenle tartışma yaşadı.
Çıkan arbedede M.A. kız kardeşini bıçakla öldürdü. Kardeşleri ayırmaya çalışan anne A anında oğlundaki bıçağı almak isterken elinde kesikler oluştu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde genç kızın yaşamını yitirdiği belirlendi. Polis ekiplerince gözaltına alınan M.A. polis merkezine götürüldü. Nazife Ağa'nın cenazesi olay yerindeki savcılık incelemesinin ardından Manavgat Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel yangınına ilişkin, aralarında otelin sahibi ve belediye yetkililerinin de bulunduğu 19'u tutuklu 32 sanık hakim karşısına çıktı. Bolu 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nce, Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'nin spor salonunda özel olarak oluşturulan salonda görülen duruşmaya tutuklu ve tutuksuz sanıklar, yangında yaralananlar ile hayatını kaybedenlerin yakınları ve taraf avukatları katıldı. Salonun içi ve çevresinde kolluk kuvvetlerince geniş güvenlik önlemi alındı. Yerleşke etrafındaki cadde ve sokaklar araç trafiğine kapatıldı. Duruşmaya katılanlar, iki ayrı noktada yapılan aramadan sonra salona alındı. Ses ve görüntü bilişim sistemiyle kayıt altına alınan duruşmaya başlandı. Bu arada, sanıkların salona getirilmesinden kısa süre sonra bir müşteki fenalık geçirdi. Sağlık görevlilerinin müdahale ettiği müşteki, daha sonra tedavisi için ekipler eşliğinde salondan çıktı. Duruşmayı, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Otel Yangınını Araştırma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok ile komisyon üyeleri, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz, milletvekilleri ve siyasi partilerin temsilcileri de izliyor. Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de 21 Ocak'ta çıkan yangında 78 kişi hayatını kaybetmiş, 133 kişi yaralanmıştı. Bolu Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan ve 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen 98 sayfalık iddianamede, otel sahipleri, şirket yönetim kurulu üyeleri ve yöneticileri Halit Ergül, Emine Mürtezaoğlu Ergül, Ceyda Hacıbekiroğlu, Elif Aras, Emir Aras, Zeki Yılmaz, Ahmet Demir, Kadir Özdemir, Cemal Özer, Mehmet Salun ile Bolu Belediyesi Başkan Yardımcısı Sedat Gülener, İtfaiye Müdür Vekili Kenan Coşkun ve İtfaiye Eri İrfan Acar hakkında 78 kez olası kastla öldürme ile olası kastla kasten yaralama suçlarından toplam 1998'er yıla kadar hapis.
Cezası isteniyor. Otelin teknik görevlileri Tahsin Pekcan, Hüseyin Özer ve Bayram Ütkü, mutfak personeli Reşat Bölük, Enver Öztürk ve Faysal Yaver, iş güvenliği uzmanları Kübra Demir ile Ece Kayıcan, resepsiyon görevlisi Yiğitan Burak Çetin, Mudurnu Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yetkilileri İbrahim Polat ile İsmail Karagöz, FQC Global Sertifikasyon Anonim Şirketi yetkilisi Ali Ağaoğlu ile çalışanı Aleyna Beşinci, LPG Tesisatı Bakım Görevlileri Doğan Aydın ve Muharrem Şen, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli, İl Özel İdaresi Genel Sekreter Yardımcısı Bünyamin Bal, İl Özel İdaresi Ruhsat ve Denetim Müdürü Yeliz Erdoğan ile eski İl Özel İdaresi Ruhsat ve Denetim Müdürü Mehmet Özel'in de bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yararlanmasına neden olma suçundan 22 yıl 6 araya kadar hapsi talep ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde yaşanan sel felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısının 82'ye yükseldiği bildirildi. Teksas'ın Kerr ilçesindeki yerel kaynakların paylaştığı bilgiye göre, 4 Temmuz'da şiddetli yağışlar sonucu meydana gelen sel felaketinde can kaybı sayısı 82'ye çıktı. Cuma günü aniden başlayan şiddetli yağışlar nedeniyle Kerr ilçesindeki Guadalupe Nehri sularının 8 metre yükselmesi sonucu meydana gelen sele kapılan bazı kişileri arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Kerr ilçe şerifi Larry Lita, arama kurtarma ekiplerinin yaz kamplarının bulunduğu bölgede 28 çocuğun cansız bedenine ulaştığını kaydetti. Teksas valisi Greg Abbott, yaptığı açıklamada eyalet genelinde 41 kişinin kayıp olduğunu ve daha fazlasının da kayıp olabileceğini bildirdi. Yetkililer, arananların tümünü buluncaya kadar çabalarını sürdüreceklerini kaydetti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Teksas'ta yaşanan sel felaketi nedeniyle Kerr ilçesini afet bölgesi ilan etmişti. Amerika Birleşik Devletleri İç Güvenlik Bakanlığı'nın X sosyal medya hesabından yapılan açıklamada ise, Ulusal Hava Durumu Servisi'nin sellere ilişkin yetersiz uyarılarda bulunduğuna ilişkin haber yapan medya kuruluşları hedef alındı. Açıklamada, ana akım medya, Teksas'taki sel felaketine neden olan olaylar hakkında bilerek yalan söylüyor ifadesine yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Eyaleti Teksas'ta 4 Temmuz'da aniden başlayan şiddetli yağışlar sonucu Kerr ilçesindeki Guadalupe Nehri taşarak sele yol açmıştı. Teksas valisi Greg Abbott, X hesabından yaptığı paylaşımda, yıkıcı sellerle mücadele için tüm kaynakları seferber ettiklerini belirtirken, yerel yetkililer, afet bölgesinde 50 bine yakın kişi bulunduğunu, arama kurtarma çalışmalarının devam ettiğini bildirmişti. Eyaletin cumhuriyetçi yerel yetkilileri, Başkan Trump'ın tasarruf politikaları kapsamında bütçesini kıstığı Ulusal Hava Durumu Servisi'ni felaket öncesinde yeterli uyarı ve doğru tahminlerde bulunamamakla eleştirmişti.
Adana'da 5 milyon 87 bin makaron ele geçirildi, bir şüpheli tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, kaçak ürün taşındığı belirlenen kamyoneti Merkez Sarıçam ilçesinde durdurdu. Araçta tütün doldurulmuş 5 milyon 87 bin makaron ele geçiren ekipler, sürücü MET'yi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlı, çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. Operasyon, polis kamerasınca görüntülendi.